Selamlar. Kasım ayı oldukça önemli bir ay, hareketli bir ay. 2024'ün Kasım ayı. Genel bir ay okumasını birlikte yapalım istedim. Tabii şimdi benim yaklaşımımda böyle ponçik ponçik yaklaşım olmaz. İşte ilişkiydi, sevgiydi, aşktı, aşk böcüğüydü filan. Bunlarla ilgili pek söylem duyamazsınız. Genelde e, uyarıcı nitelikte bunlar olabilir. Buna göre şu şekilde davranılabilir gibi. Yalnızca tespit edip bırakmak noktasında. Yaklaşımın bu şekilde olduğunu bilmenizde fayda var. Şimdi 1 Kasım'da daha Bismillah diyoruz, Kasım'a adım atıyoruz. 1 Kasım'da Nusakkan dediğimiz Corona Borealis takım yıldızının üzerine Nusakkan dediğimiz sabit yıldızla Ay'a başlıyoruz. Yeni ayımız Nusakkan'da 9 derece Akrep'te. Şimdi Nusakkan değişik bir yıldız. Bu aşırılıklar, düşkünlükler, bağımlılıklar yüzünden yoksunluk, yoksulluk yaşamayı, böyle fakirliği veren bir yıldız. Bir de tabii yeni ayın olduğu ev de yine kendisiyle alakalı, akrep eviyle alakalı. Dolayısıyla ev yerleşimi olarak da baktığımızda bu aya en önemli konular borçlar, işte ödenmesi gereken borçlar, vergisiydi, algısıydı, ödenemeyen faturalar, gecikmiş taksitli ödemeler, faizli ödemeler, kredi kartları, bankalarla ilgili mevzular, bankaların alacağı kararlar. Kısacası ekonomi, borçlanma, borç yükü altına girme ve bütçe. Yani bütçemiz hala varsa ucunu görebiliyorsak aydan aya, ay boyunca yoğun gündem ve bu gerçekten çok can sıkıcı bir şekilde kendisini gösterecek. Zaten şöyle de bir durum olur. Kasım ayı genelde bizim daha depresif olduğumuz, içe çekildiğimiz, hani kış geliyor işaretçisidir. Depresif olduğumuz, enerjimizin düştüğü bir aydır. Problemleri de fazlasıyla olumsuz bir şekilde karşılarız. Yani algımız da bu şekilde çalışır. Dolayısıyla biraz yorucu ve sert başlayan bir ay olacak. Çünkü bunun yanında Plüto ile Mars'ın anaretik derece dediğimiz 29 derece ki yaşam alan derecedir. Kendi içinde kriz üretir. Kendi içinde kriz üretir. Plüto ile Mars'ın burada tam karşıtını yaşayacağız. Yani yeni ayın bu şekilde başlıyor olması manidar. Bu ne demek? Bütün aya yayılan bir gerilim, işte agresyon, kriminalitenin artışı, şiddet eğilimi ve maalesef bunların yerleşimine baktığımızda da çocuklar ve son vicdan yaralayıcı, artık söyleyecek sözü bulamadığımız e, umutların da üzerine oynayacak olan, oynayan ve daha da oynayacak olan Yeni Doğan çetesi ve bağlantılı diğer mecraların akabinde başka dosyaların da açılacağını gösteriyor. Ve buna yükselen tepkiler ve bu ve benzeri konulara yükselen tepkiler, gerilimi yüksek bir yeni ay. Bu kazaları da arttırır, kriminaliteyi arttırır, şiddete meyili arttırır. Durduk yere bir şeyler patlar filan. Dolayısıyla hani evde buna benzer tehlikeli bir durum varsa önlem almanızda, işte arabanın motoruydu, o suydu, bu suydu. Yani elimizin erişebildiği kadar, çünkü Plüton'un son dereceleri artık, Plüton'un son dereceleri oldukça zorlu. Yani 29 derece oldukça zorlu. İşte keza nedir? İsrail Gazze hattı. Oradan gelebilecek şiddetin arttığıyla alakalı. Orada da biliyorsunuz çoluk çocuk öldürülüyor. Hem de her gün öldürülüyor. İran yine bir atakta bulunabilir. Doğu sınırları için kritik süreç. Yani şu an uyur pozisyonda olsa da Rusya-Ukrayna arasındaki gerilim yine her an patlak verebilir. Ki bu ay buna aday. Bizim için doğu sınırları dediğimizde Suriye hattında olabilecek herhangi bir mevzunun bize yansıması şeklinde bakılabilir. Bir de şimdi çözüm süreci gibi bir yaklaşım söz konusu. İşte gündem neyi gerektiriyorsa ona dair hareketler diyelim. Bunlarla ilgili ve aynı zamanda doğu sınırında askeri hareketlilikle ilgili gündeme başlatır. Dolayısıyla Kasım ayı gerçekten oldukça hareketli. 2 Kasım'da yine Kasım'ın sonunda yaşayacak olduğumuz ayrıntılı bilgi vereceğim. Merkür Yay'a geçiş var. Şimdi Merkür Yay geçişi ülkemiz açısından çok çok önemli. Merkür Yay ikizlerin karşısında olduğu için zarardadır. Çok da sevdiğimiz bir pozisyon değil. Boş ve çok konuşma, yararsız konuşma, heba edilmiş bir enerjiden rahatlıkla söz edebiliriz. Askeri hareketliliği bizim ülkemizde de askeri hareketliliği tetikleyebilir. Ortaya çıkan yalan yanlış haberler falan, kafa karıştırıcı haberler ve bu aynı zamanda din ve inanç düşüncesi noktasında katılığı, dogmatikliği de arttırır. Bunlar çok çok önemli. Yalnızca hani inanç noktasında değil, insanların katı düşünceleri noktasında da arttıracaktır. Şimdi hali hazırda zaten Jüpiter Bellatrix Retrosu'yla uğraşıyor olacağız o tarihlerde ki aktifleşti. Şimdi bu Jüpiter Bellatrix Retrosu etik ve ahlaki sorunları daha da tetikleyecek. Yani vicdan yaralayıcı konuların böyle ipin ucunu çektikçe gelecek, ipin ucunu çektikçe gelecek farklı mecralarda da. İşte burada Merkür Yayla da karşıtlığı oldukça zorlayıcı.
Oldukça zorlayıcı ki sonrasında hani Jüpiter'le Merkür'ün tetiği noktasında baktığımızda 17 Kasım'dan sonra Jüpiter Rigel retrosuna devam edecek. Merkür'le kontakları olacak özellikle 16 Kasım Dolunay'ında. Orada da yine aynı şekilde kenarda kuytuda işte gizli kapılar ardında kalmış bilgiler açığa çıkmaya devam edecek. Dolayısıyla bu ay skandallara da ifşalara da açık bir ay. Her anlamda, yani hayatın her noktasında olabilir. Merkür Yay 16 Kasım'da tam Dolunay hattında Jüpiter'le karşıtlık açısında olacak. Tabii bu olayı daha da dengesizleştiriyor. Şimdi bizim ülkede hak arayışları, kanunlar, işte hukuk, işte biliyorsunuz anayasanın ilk dört maddesiyle ilgili tartışmalar, sağlık sektörü malum, artık o konuda söylenecek pek bir şey yok. Ve hayvan hakları ile ilgili yasa yine gündemde olur. Yani gündem bayağı yoğun. Ve yine tekrar söylüyorum, doğuda bir sınırda askeri hareketlilik, buna benzer açılımlarda olası ya da orada sosyal bir gerginlik şeklinde kendisini gösterebilir. Şimdi Merkür Yay 16 Kasım'da Dolunay'da, ki o Dolunay önemli. Bu karşıtlığı yaptıktan sonra 25-26 Kasım'da duran pozisyonuna giriyor. Şimdi Sütun astrolojisinde her gezegenin duran pozisyonu bizim için çok önemlidir. Bu zaman diliminde, yani duran pozisyonu olan zaman diliminde özellikle hiçbir şey yapmamak gerekir. Duran demek durmak demek. Yani herhangi bir gezegen retroya çekilme hareketinde yörüngesinde geçiş aşamasını gösterir. Dolayısıyla Merkür'ü temsil eden konular özellikle işte sözleşme imzalamak, birine söz alıp vermek, işte kardeşlerle ilgili bir konu olur, yakın akraba, komşu, bunlarla ilgili bir konu olabilir. Özellikle araba alım satımında filan bunlara çok dikkat etmek gerekiyor ve özellikle kircikli konular, insanların düşünceleri, inançları konusunda bu iki günde keskin tartışmalara falan girmemek gerekiyor. Bunlar ön planda olacak. Bu 25-26 Kasım'da özellikle bizim ülkemizi ilgilendiren işte bu hayvan hakları yasası, hak arayışları ile ilgili durduk yere gerilimler falan da ortaya çıkacaktır. Özellikle mecliste filan sağlam atışmalar olabilir. Tabii ki günlük akışta da kendisini gösterebilir. Bu 17 Aralık'a kadar aktif. Yani retro döngüsü 17 Aralık'a kadar aktif. Şimdi 4 Kasım'da da dediğim gibi hareketli bir ay Mars Aslan geçişi var. Şimdi bu Mars Aslan geçişi birincil 2018 ile alakalı. İkinci 2023'ün yazıyla alakalı. Yaz aylarıyla alakalı. Ha, bu arada şeyi eklemeyi unuttum. Bu 1 Kasım'daki Nusakan yeni ayı Bu Plüto Mars karşıtlığıyla 2023'teki hibrit dolunayı da, hibrit yeni ayı da tetikleyecek. Orada bir tutulma oldu. Hibritler çok az olur. Onu da tetikleyecek. Dolayısıyla oradaki bağlantıyı da burada eklemek gerekiyor. Şimdi çağrışım yaptı. Yani bu ayın başlangıcı itibariyle 2023'ün Mart sonu Nisan aylarında olup bitenler, aynı zamanda 2023'ün yaz ayları ve 2018 yılı önemli. 4 Kasım'da da hemen Mars Aslan geçişi bunu hissettirecek. Şimdi burada 6 Aralık'a kadar bize sistem bir çıkış kapısı daha veriyor. 6 Aralık'a kadar diyor ki söylediğim noktalarla alakalı olarak 2018 ve 2023 noktalarıyla alakalı olarak bize şunu söylüyor. Buralarda yaşanmış olan herhangi bir mevzu kendisini 6 Aralık itibariyle ve aynı zamanda Nisan ayı, 2025'in Nisan ayı itibariyle tekrarlayabilir. Dolayısıyla bunları fixlemek için, el atmak için, sorunu çözmek için burası son çıkış kapısı diyor. 6 Aralık'ta retro geçişine kadar, 6 Aralık'ta retro geçişine kadar bunları halletmekte fayda var. Yarım kalmış, havada kalmış herhangi bir sorun hayatın her noktasında olabilir. Şimdi bunun akabinde 20 Kasım'da Plüto Kova süreci yeniden başlıyor. Artık Plüto Oğlak'a bir daha gerilemeyecek. Artık son geçiş. Kova süreci 2020'deki sabit kıranı tetikleyecek, tekrar tetikleyecek. 2020'nin 21 Aralığı itibariyle olup bitenle alakalı olarak bir tetiklenme sürecini yeniden yaşıyor olacağız. 2044'e kadar Kova süreci ileri gerisiyle balığa geçinceye kadar bu şekilde devam edecek. Bir sürü şey yaşıyor olacağız. Şimdi onları ayrı bir video konusu olarak anlatabiliriz. Ama ciddi yeni bir döngüye giriş yapıyor olacağız. Tabii burada Oğlak, Terazi, Yengeç ve Koçlar için çok önemli bir döngü bitmiş oluyor. Artık kayıplar neyse yaşandı. Önümüzdeki yeni maçlara bakacağız şeklinde. Kayıplarla birlikte bir yenilenme sürecini geçirmiş olduğunuz için Plüto Kova süreci Plüto Oğlak sürecinde olduğu gibi sizi yormayacaktır. Tabii burada tekrar söylüyorum. Her neredeyse bütün videolarda anlatıyorum. Bireysel haritalar burada tabii ki belirleyici. Ama genel hatlarıyla bu dört burç Plüto'nun Oğlak'tan çıkması noktasıyla rahatlamış olacak. Şimdi Plüto Kova başlangıcı ilk Mars'la tetik atacak. Sonra Aralık sonunda bu tekrarlayacak. Aralık sonu Ocak başı bir daha tekrarlayacak. Bir de Nisan'ın ikinci yarısında bir daha tekrarlayacak. Dolayısıyla bu ilk karşılaşmaları çok çok önemli. 20 Kasım'daki İlk karşılaşmaları çok çok önemli. Bu tarihlerde neler olduğuyla ilgili notlar almak, gözlemlemekte fayda var. Hemen akabinde 11 Kasım'da Venüs Oğlak süreci başlayacak. Şimdi bu genel olarak hem ikili ilişkilerde hem sosyal ilişkilerde yaklaşım, hikaye değişiyor. Nedir? Pragmatik yaklaşım. Yani işte bu benim işime yarıyor mu? Ya da gidecek yolum var, gidecek yolum var. Hedefe ulaşmada e, benim yolumu açar mı? İşte bana faydası dokunur mu şeklinde bir hal içerisinde olacağız. İlişkilerle ilgili, sosyal ilişkilerle ilgili. Venüs Oğlak pozisyon itibariyle ilişkileri ve parayı değersizleştirir. Yani Satürnyen bir etki söz konusu. Dolayısıyla burada para piyasalarında ve altın fiyatlarında filan bir yükseliş beklenir. Otomatik olarak kendimizi değerli ise kolektif bilinçaltında kendimizi değerli hissetmeyle alakalı olarak alımlar olacağı için bir yükselme payı olur. Bunun yanında organize olmada kolaylık, ciddiyet, işte mantık birliktelikleri, evlilikleri bu döngüde artacaktır, ön planda olacaktır. 15-16 Kasım yine bizim sütun astrolojisinde metrik okumada önemli saydığımız günler. Sütun astrolojisinde Satürn'ün durağan pozisyonu, durağan pozisyonun olduğu günlerdir. Şimdi bu durağan pozisyonda yine aynı Merkür'ün bu ayın sonunda yapacağı durağan pozisyonda olduğu gibi kesinlikle önemli hiçbir işe kalkışılmaz. Önemli bir konuşma yapılmaz. Yani yolculuk, işte ameliyat, operasyon, önemli bir görüşme, konuşma falan yapılması için uygun değil. Yani buralar, bu hatlar, özellikle Satürn'ün durağan pozisyonu falan durduk yere sorun yaratır. Yani hiç sebepsiz olduğunuz yerde bir telefon gelir, canınız sıkılır. Olacak iş geri döner. O yüzden zaman kalitesine uygun olarak adı üstüne durağan pozisyonda, bizim de durağan pozisyonda olmamız gerekiyor. Yani nedensiz sorunlar açılır, belalar gelir filan. Sağlık sorunları daha da artabilir, kalıcı hale gelebilir. Çünkü bunun hemen yakınında, hemen yanında 16 Kasım'da Kapuluslu bir dolunay söz konusu. Şimdi bu Kapuluslu dolunay yine nasıl 1 Kasım'daki yeni ay zorsa bu da zor. Bu da zor. Üstelik Uranüsyen bir efekt var. Yani beklenmeyen olumsuz gelişmeler, can sıkıcı gelişmeler söz konusu. Burada gündemi sarsacak liderlerle ilgili konular olur. Lider değişimleri olabilir, liderlere suikastler olabilir. Kapulus çünkü bunları verir.
Ekonomiyle ilgili anormal artış, dengesizlik, piyasada dengesizlikler bunları getirir. Zaten siyasi liderlerle ilgili bir mevzu olursa bu direkt piyasalara yansıyacaktır. Önemli vurgu yapıyor. Kök sorunlarla ilgili oldukça da dengesiz bir görüntü var. Jüpiter-Merkür karşıtlığı da var. Ahlaki sorunları da gözümüze sokacak olan, büyütecek olan ve bazı noktalarda kalıcı olabilecek belaları başımıza çekecek maalesef. Şiddet eğilimi artar, kriminalitede artış olur. Taşkınlıklar, başkaldırı olasılıkları yüksek. Şimdi tabii Kasım ayı Amerika Birleşik Devletleri açısından da önemli. Onun piyasalara genel yansıması da bizim için çok çok önemli. Bütün dünyaca önemli. Bu Dolunay'da bağlantılı bir şekilde çalışacaktır. Yani orası ayrı, ayrı takip edilmesi gereken bir konu. Bugünlerde ani ölüm haberleri falan, kayıp haberleri falan alabiliriz. Yine ekonomi gündemde tabii ki. Ekonomi gündemde. 21 Kasım'da Güneş'in Yay burcuna geçmesiyle hani nispeten genel akışı yumuşatır. Yani yayın etkisi bizde daha iyimser bir yaklaşımı getirir. Hani daha umut dolu bir yaklaşımı getirir. Artık hani kış geliyor habercisidir zaten yay aktivasyonu. 23 Kasım'da son dördünü yaşıyor olacağız. Yani artık ayı kapatıyor olacağız. Onda da Ay Başak formuyla yapıyoruz bu kapanışı. Dolayısıyla neyi düzeltebiliyorsan düzelt. Artık hani bu son durak. Elimizde kalanlar buysa yeni aya bu elimizde kalanlarla devam edeceğiz demek. Zaten hemen akabinde de Merkür yayın retro aktivasyonu var. Dolayısıyla Kasım ayı da Ekim ayını hiç aratmayacak nitelikte. Evet, bir tutulma yok ama gezegen geçişleri, ileri geri hareketler söz konusu. Ve bu kadar ileri geri hareket söz konusunun olduğu bir ayda da elbette ki rutin şeyler beklenmemeli. Zaten tek başına 16 Kasım'daki Uranyen Kapuluslu Dolunay yeterli. Yani hiçbir şey olmasa o ani sarsıcı beklenmedik gelişmeleri getirecektir. Orada doğal afetler de devreye girebilir. Özellikle ülkemizde yani çok yüksek şiddette olmasa da travma tetikleyici, işte daha önce ne bileyim çatlaktır bina, o çatlağı arttırıcı filan depremleri tetikleyebilir. Heyelan olabilir. Buna benzer mevzuları getirebilir. Şimdi Jüpiter'le Merkür'ün o karşıtlığı da olacağı için ani hava değişimleri, işte fırtınaydı, yağmuruydu filan buna benzer etkileri de getirebilir. Dolayısıyla özellikle ekonomik açıdan kendimizi mümkün olduğunca korumak durumunda olduğumuz çoluğu, çocuğu, genci, yaşlısı, kadını, hayvanı, bireysel artık maalesef korumak durumunda olduğumuz Özellikle ülkeyi çok yakından ilgilendiren bir süreç, yani akrep ve boğa süreçleri söz konusu yine. Kasım ayında ülkeyi daha da zorlayacak, gündemi daha da yoğunlaştıracak bir Kasım ayıyla karşı karşıyayız. Umarım beklediğimizden çok daha kolay olur, daha kolay atlatırız. Tabii ki her zaman ekliyorum. Bireysel haritalar biriciktir. Bireysel haritalarda alacağımız etkiler her şeyi değiştirebilir. Burada kolektif etki üzerinden bütün ayı anlatıyoruz. Hepimize kolay gelsin diyorum. Güzel bir Kasım ayı olması dileğiyle hoşça kalın.